Kaybedeceğim diye o kadar çok korktum ki Mahmut.
Esas ben seni seyrederken kalp krizinden ölecektim az daha. Bak, eğer bir daha seni oyun oynarken görürsem boşarım vallahi.
Tövbe Mahmut tövbe. Eğer bir daha kağıt oyunu oynarsam ayaklarım kırılsın.
Kırılmazsa ben kıracağım zaten.
Sakin ol Mahmut Bey. Memur ikramiyesi kadar para kaldırdı masadan. Ne kadar kazandınız Badire Hanım?
Hiç.
Ne demek hiç? Efendim hadi ben neyse de hani kocanızdan saklamayın. Sizden de saklıyorum Mahmut Bey.
Ne diyorsun ya?
İnanın.
Mahmut, doğruyu söylüyorum. Serpil Hanım söyledi. Kazandıkları parayı hayır kurumlarına bağışlıyorlarmış.
Ne gerek var Badire Hanım? Hayır kurumlarına niye bağışlıyorsunuz? Bende niye hayır kurum mu olur Allah aşkına? Ah, ah! Yazık, yazık gitti canım para. Hadi ya. Vallahi.
<laughs> Uşağım aldırsaydık sana bir takım elbise ya.
Teşekkür ederim Kemal Bey, gerek yok. Maazallah rüşvet aldığımı düşünmelerini istemem insanların.
Evladım ben sana niye rüşvet vereyim ya? Benim şirketimin saklayacak bir şey yok ki.
Biliyorum Kemal Bey, yaptığım bütün incelemeler pozitif.
E söyledik.
Biliyorum, biliyorum ama kendi gözümle görmem gerekiyordu efendim. Ya doğrusu bu. Bu arada vallahi Kemal Bey sizi tebrik ederim. Şirketlerinizi gayet iyi yönetiyorsunuz.
Ben de seni tebrik ederim delikanlı. Nasıl olup da kendini bu hale sokarsın anlamayırım. Hadi al kağıtları imzala da biz de işimize gücümüze bakalım haydi.
Tabii. Yalnız Kemal Bey bu sizin Konya'daki fabrikanızın e, bir iki evrağı eksik. Ama onlar bir iki güne kadar gelecekmiş. O evraklar gelsin hemen imzayı atarız efendim.
Oğlum bu ihale yarın. Ben o krediyi yarına kadar zor çıkartırım.
Kemal Bey ne olur anlayın beni, kusura bakmayın ama o evraklar o, olmadan imza atamam.
Ulan ne diyorsun sen ya? La kaçıracağım koca ihaleyi.
Kusura bakmayın Kemal Bey.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Hayatım lütfen pozitif ol, akışına bırak.
Sakın bana ama sakın pozitif ol deme Serpil. O Nurhan denen herif yüzünden canım ihaleyi kaçırdık. En büyük rakibimiz ihaleyi aldı.
Her şerde bir hayır vardır.
Bu işteki tek hayır Nurhan'ın ne kadar salak olduğunun ortaya çıkması.
Babacığım, nasılsın?
Hiç iyi değilim Biricik. Bir süre daha da iyi olmayacağım. Sakın bana Nurhan deyip tepemin tasını attırma.
Ama Nurhan sana çok büyük bir iyilik yaptı.
İyilik mi? Ne iyiliği? Onun yüzünden ihaleyi kaçırdık.
Hayır işte. İhaleyi kaçırmadık. İhaleyi alan firma ödemeyi yapamamış. Bu yüzden de ihale tekrarlanacakmış. Üstelik de fiyatı çok yüksek olduğu için yarı fiyatına ihale açılacakmış. Yani Nurhan nereden baksan sana bir elli milyon dolar kazandırmış oldu.
Ne dersin?
Görüyor musun? Bak akışına bırakınca her şey nasıl iyi oluyor. Ya sen olsan çoktan parayı ödemiştin Kemal'im, hem de fazlasıyla. Bak.
Gel.
Merhabalar Kemal Bey.
Gel Nurhan gel otur gel. Hoş geldin.
Beni gö- Hoş bulduk Bey, beni görmek istemişsiniz.
Ee gel. Seni görmek istedim. Çünkü sana teşekkür etmek istiyorum. Yani önce ihaleyi alamadım diye çok kızdım ama sonra çok kâra geçirdin beni. <laughs> E ne oldu, incelemem bitti mi?
Evet efendim, ee, bitirdim raporumu az önce.
E var mı şirkette batık bir durum?
Yok, yok. Bir şirketiniz hariç diğer bütün şirketleriniz gayet karlı bir şekilde işletiliyor efendim. Raporum olumlu.
Bir şirket mi? Hangi şirketmiş o?
Aile şirketiniz Kemal Bey. Yani kusura bakmayın ama evdekiler biraz hesap bilmiyor gibi. Hani varken sorun yok. Ama Allah göstermesin yokluk anında büyük sıkıntı çekerler.
E, olur mu öyle şey? Bizimkiler var da yok da bilirler.
Şimdi Kemal Bey hiç öyle görünmüyor. Yani şeytan kulağına kurşun. Kötü bir dönem geçirildiğinde çok zor adapte olurlar.
Peki, bunun böyle olmadığını sana kanıtlayabilirim delikanlı.
Nasıl olacak o iş Kemal Bey?
Seninle ufak bir oyun oynayacak.
Aa.
Ben evdekilere battım diyeceğim. Hazır sen de buradaki defterleri falan inceledin ya, bana destek olacaksın. Böylece göreceğiz evdekiler var ya o bilirler mi?
Yok, hiç gerek yok efendim.
Yok yok, ben bizimkilerden eminim. Hayatta sorun etmezler. Bunu sen de göreceksin.
Kemal Bey, ben pek emin değilim ama.
Ben eminim.
Ha. Peki.
Annişkocuğum, babişkonun nesi var?
Bilmiyorum hayatım. İşten geldiğinden beri böyle.
Hmm.
Hayatım, görünüşe göre babamın bir sıkıntısı var gibi. Ya acaba kredide bir sorun mu oldu? Ay yoksa çıkmadı mı?
Yok. Kredi mesele değil aşkım. Sorun çok daha büyük.
Ne diyorsun?
Kemal'im ne oldu? Ne var canım?
Bir şeyim yok Serpil. Artık hiçbir şeyim yok.
Oh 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 çok şükür. Babişkom'un hiçbir şeyi yokmuş.
Öyle değil kızım. O manada söylemedim. Yani elde avuçta bir şey kalmadı dedim.
Aa, elinin avucunun nesi vardı ki? Ay ağrın falan mı vardı babişkocuğum? Gerçi onun da bir şeyi yokmuş. Yani geçmiş demek ki işte elin avucun.
Evladım sen elinde avucunda bir şey kalmamışın manasını bilmiyor musun? Yani hiçbir şey kalmamış. Malı, mülkü, parası, pulu hiçbir şey kalmamış manasında söylüyor. Ne? Nasıl yani? Ne demek istiyorsun sen Kemal'im?
Evet babacığım, şimdi sen ne söylemek istedin?
Ya şirket e, yani nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum Serpil. İflas ettik.
Ay, bir, biraz daha açık konuşur musun Kemal'im?
Battık diyorum Serpil, battık. İflas ettik. Topu attık. Sermayeyi kediye yükledik. Kaput, finish, game over, şirket öldü, ruhuna el Fatiha.
Ne? Ne diyorsun Kemal'im? Bu söylediklerin doğru mu gerçekten?
Ya şimdi epey bir zamandır şirket sallanıyordu zaten. E, toparlarım belki dedim ama olmadı, toparlayamadım işte.
Efendim, e, hesapsız büyüme hamleleri, yüksek faizli krediler maalesef şirketin sonunu hazırlamış.
He, Nurhan da defterleri falan inceledi ya bu kredi için. Her şey o zaman ortaya çıktı.
Ya tabii çok üzgünüm. Yani bu incelemeyi yaparken böyle bir şeyle karşılaşacağımı hiç beklemiyordum. Gerçekten çok üzgünüm.
Peki neden hiçbir şey söylemedin Kemal'im?
Evet babacığım ya. Neden böyle bir sıkıntıyı tek başına yaşadın?
Ya bir de sizi üzmek istemedim yani.
Bir dakika, bir dakika. Yani üzüldüğümüz şeye bakın Allah aşkına ya. Hayır şirket battıysa babam hop yenisini kurar.
Bu böyle turşu değil kızım. İstediğin zaman kurulmay, kolay değil bu işler.
Evet Rüyam. Çok zor. Açık net söyleyeyim.
Sıkıntılı günler sizi bekliyor.
Nurhan, sen ne diyorsun? Ay, ay yani biz şimdi zengin değil miyiz? Ben bunu ağlarım. Ay dayanamayacağım.
Tamam, tamam canım, sakin ol. Tamam, sakin.
Nasıl sakin olayım Biricik? Nasıl sakin olayım ben? Burada batan güneşi izlemiyoruz. Burada batan babişkomu izliyoruz. <laughs> Zengin değilim. Parasızım ben artık.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.